Hello, gurus.
Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Welcome to another episode and update on a beautiful Christmas Eve with family and friends. I wish you a Merry Christmas, beautiful New Year's.
Herkesin Noel'ini kutluyorum. Şimdi Bitcoin'e ve kripto piyasasına gideceğiz.
We're going to jump into charts on Bitcoin. The markets don't stop. It's Bitcoin and cryptocurrency, which is beautiful even on Christmas Eve trade.
Bu arada MCRT PC beta versiyonu piyasaya sürdük.
MCRT released the PC version.
Şu anda Android ve iOS versiyonlarla cross platform şeklinde muazzam bir şekilde çalışıyor.
I've got it on PC beta. It's live and it's cross-platform with iOS and Android, which is epic. Hit the subscribe button, 78,000. Smash the thumbs up button.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Let's jump into the technicals on Bitcoin. And don't forget, if you purchase Crypto Master course before Christmas Eve, Christmas tomorrow, we will announce £1,000 a winner tomorrow on the channel, 1,000 USDT Bitcoin prizes.
Bu arada yarına kadar Kripto Master kursu alan bir kişiye 1000 dolar değerinde hediye göndereceğiz ki bunu da yarın kanalda açıklayacağım.
Let's jump into technicals Bitcoin now.
Şimdi teknik analize geçelim.
Technicals and the market go slightly green.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidiyoruz ve Bitcoin buradaki yükseliş trendini takip ediyor.
Bitcoin following up this trend line. I've got this big long setup that was set up yesterday.
Görmüş olduğunuz gibi 14.500'de Bitcoin'de ikili dip formasyonu oluşmuştu ve Bitcoin o zamandan bu yana buradaki trendline'ı takip ediyor.
You can see Bitcoin bottomed at the moment, double bottom here at 14,400, and it's heading up this trend line at the moment, and it's very symmetric. When we zoom in, this is the price of Bitcoin moving over time.
Şimdi biraz daha yakınlaşabilirsek görmüş olduğunuz gibi burada oluşan bir simetrik üçgen formasyonu var ki bu bir boğa paternidir ve genellikle baskıdan sonra yukarı yönlü kırılır ve yukarı yönlü kırılması halindeki fiyat hedefi buradaki üçgenin uzunluğu kadar olacak.
So watching it like the last 2 weeks, and you can see here that we've got a bit of a symmetrical triangle playing out here on Bitcoin. This one here that builds pressure, builds pressure, and then can break out to the upside. So we've got two bullish patterns here. We have that bigger overall pattern, which I'm going to show you. We've got this smaller one, most likely taking us to around 17,500.
Yani 17.500 dolar seviyesi.
And when we zoom out, you can see that this is playing out in a bigger symmetrical triangle, this one here.
Şimdi biraz daha uzaklaştırabilirsem buradaki küçük simetrik üçgeni kapsayan bir başka büyük simetrik üçgen var ki bunun da fiyat hedefi 22.000 dolar.
Building pressure, building pressure, and if that breaks out, that can take us to 22,000. And then if you zoom out of this, you can see that we're in an even bigger bullish pattern, which is this big descending triangle, this one here.
Uzun vadeye bakarsak görmüş olduğunuz gibi Bitcoin Eylül ayından bu yana buradaki büyük azalan üçgen formasyonunun içindeki bu da bir boğa paternidir ve yukarı yönlü kırılması halindeki fiyat hedefi 25.000 dolar.
Builds pressure. This one's been building since September. Builds pressure, and it breaks out, that can take us to 25K. So a lot of different bullish patterns that showing that Bitcoin can actually go on a run going into Christmas and New Year's, which is beautiful.
Yeni yılla beraber yükselişin başlayabileceğini işaret eden 3 farklı boğa paterni var ki ben de bu yüzden long açtım.
I'm currently in a long on Bitcoin. We opened the long at 16,695. Stop loss is at 16,500, and take profit is all the way up at 25,000, which is beautiful.
Trade'imin açıldığı yer 16.695, stop loss 16.508, kar alma hedefi 25.000 dolar.
It's a 47 risk to reward ratio trade, risking $187 to make $8,900 with 10x leverage.
8.900 dolar kazanmak için 187 dolar riske ediyorum.
That's without leverage. With 10x leverage, that'll be $89,000 of profit.
10x'lik kaldıraçta 89.000 dolar potansiyel kar.
So a big long trade on Bitcoin, which I'm currently long.
İşte trade'im bu şekildeydi ve bu trade'i Bybit'te açmıştım.
I've got that trade open on Bybit. The trade is up 140, 139, $140 right now.
Görmüş olduğunuz gibi trade'im şu anda %7 yani 139 dolar karda.
It's a 20,000, I think it's a 19,766 Bitcoin trade.
Bu trade'de 2000 dolarlık marjin kullandım. 10x'lik kaldıraç kullandım ve toplamda 20.000 dolarlık trade oldu.
Over on Bybit, I only keep $130,000 in here because don't keep much money on exchanges, everyone, because of what happened with FTX.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi Bybit hesabımda sadece 130 bin dolar var.
Only use exchanges for trading or for moving money when you need to move it around, but keep your money on cold storage.
Bence FTX olaylarından sonra borsalarda fazla para tutmak güvenli değil.
So I only keep in here, I've only got 130,000 here.
Bu yüzden borsaları sadece trade için kullanıp ana varlıkları soğuk cüzdanlarda tutuyorum.
I've got 4 Bitcoins currently on Bitcoin, 7.3 million MCRT, 5,000 USDT, 4,000 Uniswap, 2,000 Ethereum.
Şu anda Bybit'te elimde 4.1 Bitcoin, 7 milyon MCRT, 5000 USDT, 788 Uniswap ve 1.6 Ethereum var ve Bitcoin trade'im de şu anda bu şekilde.
So just like what I use for trading, and I've got that Bitcoin long open. If you want to trade Bitcoin also, underneath this video, In the description, you can sign up to Bitcoin.
Ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
You can sign up to Bybit. So go down below in the description, sign up to Bybit.
Bybit linkine tıklayarak full bonus olan 30.000 dolardan faydalanabilirsiniz ve artık MCRT de Bybit'te.
That's where you can do trading. You can get a 30,000 USDT bonus when you sign up using this link. In the description, you have to use this link, and you can get MCRT on there as well, which is beautiful.
Şimdi MCRT'ye gelirsek MCRT PC beta versiyonunu piyasaya sürmüştük ve görmüş olduğunuz gibi birçok küçük çocuk bile MCRT oynuyor ki gerçekten şahane bir görüntü.
And we've got now the PC version for MCRT is live, and you've got a lot of different players, young kids playing MCRT for Christmas, which is epic. That's actually what we wanted to do. We wanted to get it ready for Christmas, and it's cross-playable with iOS and Android.
Bizim istediğimiz de buydu. MCRT PC versiyonu Noel'e hazır olmasını istemiştik ve tam olarak istediğimiz gibi oldu.
So if you're a beta.magicraft.io tester, you can now play on PC version with iOS and Android as well.
Bu arada iOS ve Android versiyonları zaten piyasaya sürmüştük.
And we've got lots of kids starting to play Magicraft, which is epic. They're sharing it in the Telegram.
iOS ve Android versiyonları kullananlar PC versiyonunda da MCRT oynayabilir.
You can win MCRT per day, up to 3,000 MCRT per player, and there's around 40,000 MCRT worth of games per day.
Bu arada şunu da eklemek istiyorum ki günlük 3000 MCRT kadar ödül kazanılabiliyor.
So big congratulations. Also, MCRT through a bear market this year, MCRT 100 plus full-time team released NFT collection.
MCRT'nin ayı piyasası boyunca başardıkları şu şekildeydi. 100'den fazla full time çalışan var.
Public beta.magicraft.io is now live, so you can play the PC, iOS, Android on beta.
NFT koleksiyonu piyasaya sürdük.
You can actually play the game and win MCRT.
Beta.magicraft.io sitesi şu anda aktif. PC versiyon, iOS versiyon ve Android versiyonları piyasaya sürdük.
We've got PC version, iOS, Android version. This is what we accomplished this year during the bear market. Web3 services, 15 in-game playable characters, grew the community to 300,000 people.
Web3 servisleri sağladık. Oyun içinde oynanabilen 15 farklı karakter var ve topluluğumuz tam 300 bin kişiye kadar yükseldi.
Daily games of 40,000 MCRT, and many people giving thanks for Christmas. Team Magicraft, Merry Christmas.
Ve görmüş olduğunuz gibi birçok farklı insandan teşekkür mesajı geliyor.
Thank you for your amazing work and communication. You guys are amazing and appreciated. The team did amazing.
Gerçekten harika.
Merry Christmas from the Magicraft team.
Bu arada MCRT takımı ve Kripto Guru takımı olarak herkesin Noel'ini kutluyoruz.
Merry Christmas from the Crypto Guru team, which is beautiful. And Magicraft is now on PC, so you can win MCRT every day, 40,000 worth of MCRT per day.
Ve MCRT PC beta versiyon şu anda aktif. Günlük kazanılacak 40.000 MCRT'lik ödüller var.
You can be winning that and playing, which is epic. Thank you for watching, everyone.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
That's a quick update. I hope you have an amazing Christmas and amazing New Year's with your family.
Piyasada son durum bu şekildeydi. Tekrardan herkesin Noel'ini kutluyorum.
Hit the subscribe button, 178,000 people.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın.
Smash the thumbs up button. Have an amazing Christmas. Love you all, and I'll see you all again tomorrow.
Çok teşekkürler ve görüşmek üzere.